İşte Analiz programı olarak Ankara'da Anka Panel Mobilya'ya konuk olduk ve yanımızda Burak Bey var. Burak Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Burak Çevik ben, Fırat Üniversitesi Makine Mühendisi mezunuyum. iki bin on altıda mezun oldum. iki bin on altıdan beri sektörde çalışıyoruz. Ama babam ve dedem de mobilyacı olduğu için elli senedir mobilya imalat sektöründeyiz.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
seksen dokuzda başladı babam bu işe. Sitelerin çeşitli bölgelerinde çalıştıktan sonra en son iki bin on dörtte burada devam ediyoruz. Daha önce yüz iki yüz metrekare olan firmamız şu an bin metrekarede üretim yapmaya devam ediyor.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Genel olarak toptan satış yapıyoruz. Panel mobilya üretimi, yatak odası, yemek odası, portmanto, vestiyer üretimleri yapıyoruz. Özel işleri referanslı gelenlere yapıyoruz. Yani yakın çevremize. Genel olarak toptan satış yapıyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Ürünlerimiz birinci sınıf, makinelerimizden çıkan ürünlerin temiz çıkmasına özen gösteriyoruz. Ondan sonra sarılan ürünler evlerde rahat bir şekilde defalarca kurulup sökülebilir.
Ürün gruplarınızdan bahseder misiniz?
Yatak odası, yemek odası, genç odası, yemek odasında konsol var, masa var, üniteler var. Yatak odalarının şifonyeri, komodinleri ve dolapları mevcut. Genç odalarının çalışma masaları, dolapları ve şifonyer, komodinler mevcut. Bunlar tek tek satıldığı gibi takım halinde de satış yapıyoruz.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Sitelerde üretip Ankara içinde bayilerimiz var. Ankara içi mağazalara satıyoruz. Parakende satışımız da mevcut. Özel işler de yapıyoruz. Instagram adresimizden bize yazan müşterilerimize gelip görmesini istiyoruz. Çünkü resimde gördüğüyle gerçekte gördüğünün arasında fark oluyor. Burada gelip ürünü görmesini, ondan sonra satın almasını tavsiye ediyoruz.
Şehir dışından sizinle çalışmak isteyen izleyenlerimiz için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Ürünlerini demonte olarak üretip kargolayıp gönderiyoruz. Montaj hizmeti de verebiliyoruz. Biraz süreç uzun oluyor ama bütün işlerini halledebiliriz.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
on iki kişi çalışıyoruz burada. Özellikle imalatta çalışan, yani makinelerde çalışan personelin biraz yetkin olması gerekiyor. Çünkü ürünlerin tamamı profesyonel makinelerden çıktığı için kalitesi makinelerle belirleniyor. Paketleme ekibi sardıktan sonra müşterilerimize gönderiyoruz.
E-ticaret üzerinden satış yapma hedefleriniz var mı?
Altyapı çalışmaları şu an devam ediyor. iki bin yirmi iki yılından sonra e-ticaret satışlarımız başlayacak. Yurt içi ve yurt dışı satışlarımız özellikle Avrupa'ya bütün noktalara ulaştıracağız.
Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
elli senedir bu sektörde parakende sattığımız ürünlerde oluşacak problemleri, gerek depolamada gerek kargolamada oluşacak problemleri, montaj esnasında oluşacak problemleri bize ulaşan müşterilerimize derhal çözüm üretiyoruz. Ayrıca elli yıldır bu piyasada olduğumuz için elli yıldır parakende müşterilerimizin sorunlarına anlık çözümler üretiyoruz. Bu da müşteri memnuniyetinin göstergesi oluyor zaten elli yıldır piyasada olduğumuz için. Bizi tercih etmelerinin ana nedenlerinden biri de budur.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ürünlerimiz birinci sınıf kaliteli ürünlerdir. Defalarca sökülüp takılabilir, montajı kolaydır. Bizleri tercih etme nedenleri daha sonra oluşabilecek problemlerde kendilerine anlık çözümler üretebiliriz. Bugüne kadar da bizi tercih eden veya tercih etmek isteyen bütün müşterilerimize buradan teşekkürlerimizi iletiriz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.